Değerli öğretmenlerim, kıymetli veliler ve sevgili öğrenciler, Basara Yöntemi 31. dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle D harfini öğreneceğiz. Öğrencilerimiz hazırsa dersimize başlayabiliriz. Çocuklar, biz bu heceyi nasıl okuyorduk? D şeklinde okuyorduk değil mi? D, D. Neden? Çünkü burada ünlü harfimiz I harfi olduğu için D şeklinde okunuyor. Ünlü harfi değiştirirsek nasıl okuyacağız bakalım. Gördüğünüz gibi ünlü harfimiz A oldu. Nasıl okumamız gerekiyor? Da, da. Evet, ünlü harfimiz E oldu. D değil mi? D. Şimdi nasıl okuyacağız? D, D. Evet, ünlü harfimiz O. Yani Do, Do. Ünlü harfimiz Ö oldu. Dö, Dö. Evet, nasıl okuyacağız bu heceyi? Du, Du. Ünlü harfimiz Ü oldu. Dü, Dü. Şimdi öğrendiğimiz hecelerin sonuna bir harf geldiğinde nasıl okuyacağız ona bakalım. Kırmızı renkli hecemiz du'ydu değil mi? Du. Peki yanına t harfi gelirse nasıl okuyacağız? Dut, dut. Kırmızı renkli hecemiz da değil mi? Da, r, dar. Gördüğünüz gibi dar şeklinde birleştiriyoruz. Kırmızı renkli hecemiz di değil mi? Yanına k harfi geldiğinde nasıl okuyacağız? Dik, dik. Şimdi iki heceyi birleştirelim. Kırmızı renkli heceyi okuyalım. Da. Siyah renkli heceyi okuyalım. D. Birleştiriyoruz. Dadı, dadı. Kırmızı renkli hecemiz do değil mi? Do. Siyah renkli hecemiz ku, ku. Doku, doku. Evet, birinci hecemiz ha değil mi? Hadi, hadi.
Çocuklar, burada D harfinin yazılış şekilleri var. Eğer özel isimlerin başında veya cümlenin başında kullanıyorsak bu şekilde büyük harfle yazıyoruz. Kelimenin ortasında veya özel isim olmayan kelimelerin başında kullanırken de bu şekilde küçük yazıyoruz. Şimdi D harfini birleştirmeyi öğreneceğiz. Siyah renkli hecemizi okuyalım. Sonuna D harfini getirelim. Ça değil mi siyah renkli hecemiz? Ça. Peki sonuna D harfini getirirsek nasıl okuyacağız? Çad. Çad. Siyah renkli hecemiz ya değil mi? Yad. Yad. Siyah renkli hecemiz ba. Bad. Bad. Şimdi D harfinin başına ünlü harfleri getirdiğimizde nasıl okuyacağız? Bunu öğrenelim. Ünlü harfimiz E, gördüğünüz gibi. Ed, ed, ad, ad, ıd, ıd, id, id, od, od, öd, öd, ud, ud, üd, üd. Şimdi kelimeleri oluşturalım. Siyah renkli harfimiz A değil mi? A. Şimdi 3 tane harften oluşan bir hecemiz var. Burada önce 2 tanesini okuyalım, sonra üçüncüyü birleştirelim. Dam, dam. Baştaki harfimiz neydi? A. Adam oldu. Şimdi siyah renkli hecemizi okuyalım. Ay, ay, dın, dın. Ne oldu? Aydın. Aydın hem bir şehrimizin adı hem de bir isim olduğu için ilk harfi büyük yazılmış, gördüğünüz gibi A büyük yazılmış. Şimdi 3 tane heceden oluşan bir kelimemiz var. Teker teker okuyarak birleştireceğiz. İlk hecemiz ba değil mi? Ba. İkinci hecemiz da. Ne oldu? Bada. Bada. Üçüncü hecemiz na. Ne oldu? Birleştirelim baştan itibaren. Badana. Badana.
Şimdi burada bir şehrimizin adı var. Yine 3 heceden oluşuyor. İlk hecemiz A değil mi? A. İkinci hecemiz Da. Ne oldu, birleştirelim ilk ikisini. Ada. Şimdi üçüncü heceyi okuyalım. Na. Birleştiriyoruz. Adana. Adana. Evet, iki heceden oluşan bir kelimemiz var. İlk hecemiz ba değil mi? Ba. İkinci hecemizi okuyalım. Dem. Dem. Badem. Yine iki heceden oluşan bir kelimemiz. Ad, ad, res, res, adres. Şimdi bir cümlemiz var. Arda, Arda, do, kuz, dokuz, badem, badem, ye. Arda 9 badem ye. Kim yesin? Arda ne yesin? Badem yesin. Kaç tane yesin? 9 tane yesin. Değerli öğretmenlerim, kıymetli veliler ve sevgili öğrenciler, Basara Yöntemi 31. dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersten haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.